Kendimi böyle biraz düşünceleri boğulmuş hissettiğimde işte böyle hepinizi bir e, dürttüm. Hem iş yaptım hem de sevdiğim arkadaşlarımı. Karşılıklı konuştuk. Nasılsınız, iyi misiniz? Hani ne düşünüyorsunuz? Biz böyle düşünüyoruz. Siz ne dersiniz diye. Biraz daha gözlemleyeceğim şu dönemi, yazı, e, sonbaharı. Sonbaharda çünkü yani e, ikinci dalga vesaire olur mu? Hani o soru işaretleri de var.
O zaman başlıyorum. Hazır mıyız?
Buyurun.
Deniz Kuzuoğlu.
Murat Sezgi.
Bozcaada Caz Festivali'nin e, Nasılız diye bir serisini yapmaya karar verdik. Covid dönemi sırasında verdiğimiz bir karar oldu. Dedik ki hem birlikte çalıştığımız insanlar, bazen birlikte ortak hayali paylaştığımız ya da çok sevdiğimiz arkadaşlarımızla e, çıtır çerez ufak bir seri gerçekleştirelim ve adını da Nasılız koyalım dedik. E, bu seferki konuğumuz da İstanbul Kültür Sanat Vakfı Salon İ K S V'nin direktörü Deniz Kuzuoğlu. Merhaba Deniz.
Ayrıca Bozcaada'nın ilk senesinde sanatçı kategorisinden de giriyorum biliyorsun.
D J kategorisinde.
<laughs> D J kategorisinden.
Ee, hoş geldin ve vaktin için çok teşekkür ederim.
Daha hoş bulduk. Seni görmek her zaman çok güzel biliyorsun.
Ee, benim e, Covid esnasındaki paniğimiz ilk geçtiğinde ne oluyor, ne bitiyor dedikten sonra ilk e, online görüşme yapıp hal hatır sorduğum insanlardan da biriydin. Gerçi galiba fikir senden gelmişti. E, ama böyle bana çok çok iyi gelmişti.
Evet.
Ee, oradan gireyim istersen muhabbete önce. O dönemden bu döneme böyle hislerinde değişiklikler oldu mu? Yani hani ne bileyim işte daha az e, umut ya da daha fazla umut da olabilir ya da işte hani kişisel gözlemlerin seninle ilgili yani. Neler hissediyorsun fark olarak?
Daha sakinim. Gerçi şey yani hiç çok büyük panik olmadım bu dönemde. Ee, yani sağlık şeyi e, korkuları haricinde ki kendim için de değil, daha çok şey e, ailem için. Sonuçta şey e, benden ayrı yaşıyorlar, e, uzaktalar, Ankara'dalar. O yüzden oldu ama onun dışında işte güçte bunu geçen birileriyle konuşmuştuk. Ya o kadar kriz yönetmeye alışmışız ki. Hani kriz çıktığı anda hani konserler nasıl ertelenir, etkinlikleri nasıl ne şekle sokarız, e, iki bin yirmi bire ertelemeleri nasıl yaparız böyle bir haftada falan çözdük galiba. İşte salonun bütün sezonunun kapanması gibi. O kısım çok rahattı o yüzden. Ee, sonra evde işte tek başına kalmak başladı. Evde bir de e, ben son on iki senedir işte yedi senedir salon, ondan önce bir zaten Babylon Pozitif var.
Hı hı.
Biz eve girmiyorduk biliyorsun yani. Eve yatmadan yatmaya giren insanlarız, otel gibi kullanan.
Evet.
Evde hiç bu kadar uzun süre geçirmemiştim. Komşularım çok gürültücüymüş bu arada, onu fark ettim.
Evet, burada da oluyor bazen. Çok hoş.
Merdivenden inerken çok ses çıkarıyorlar Murat. Yani hani gerçekten hoşlanmamaya <laughs> başladım bu durumdan.
Ya benim üst kattaki komşum e, her sabah böyle dokuz buçuk dokuz sularında falan ip atlamaya <laughs> karar verdi şeyde.
Ee, şeye of! Ama bu ama ne?
Açık hiç hoş değilmiş. E, apartman dünyasının gerçeklikleri diyebilir miyiz buna ya gerçekten? Yani kaçamazsın.
Evet, evet. Yani kendimi arada e, şey noktasında buluyorum. Bu apar- apartman panosuna pasif agresif notlar yazma noktasına doğru geleceğim.
<laughs> Yaptın mı?
Yok, daha yapmadım.
Yaptım.
Belki yaparım, bilmiyorum.
Ee, yani çıkıp yürümek lazım.
Ama şey yani keyfim e, yerinde gitti. Ya bir hafta falan böyle bir gergin, biraz şey e, sinirliydim galiba Mart'ın son haftası. Ama sonrasında zaten iş güç de çok yoğunlaştı. İşe güce çok verdim kendimi. E, işle ilgili de biraz daha hani en azından birden fazla senaryo planım var. Hani A, B, C, D, E, F, G çalıştık hani o, o derece.
Çok iyi.
O iyi.
Şey,
Kişisel hayatta da işte kendimi böyle biraz e, düşünceleri boğulmuş hissettiğimde işte böyle hepinizi bir e, dürttüm. Hem iş yaptım hem de sevdiğim arkadaşlarımı. Karşılıklı konuştuk. Nasılsınız, iyi misiniz? Hani ne düşünüyorsunuz? Biz böyle düşünüyoruz. Siz ne dersiniz diye. O böyle bir iki üç gün süren arka arkaya böyle yüz yüze görüşmeler bana da iyi geldi. Karşı taraflar da hep şey dedi. Bize de çok iyi geldi diye. E, o yüzden şey e, kötü geçirmedim, iyi geçirdim.
aradan o zaman bir e, kısmını çekip alayım mesela. İlginç bir noktaya doğru getirmiş oldun hikayeyi. Ee, biraz böyle ekip olmak olayı, ekip olmak durumu buradaki etkileri hafifletici, olumlu anlamda da belki e, işe yarayan bir durum yaratıyor olabilir mi? Yani Salon İ K S V'nin sonuçta böyle dünya tatlısı bir ekibi var. Yani benim sektörde sevdiğim en böyle güzel bazı insanları bir araya getiriyor. Ne bileyim e, İstanbul Kültür Sanat Vakfı e, aynı şekilde.
Hı hı.
Bir de o ekipler haricinde de hani söylediğin gibi arkadaş, eş, dost ve hani sektörden diğer insanlarla da sık sık sohbet. Demek ki bu dönem biraz böyle şey iletişim artınca acaba hepimize iyi mi geldi? Ne dersin?
Ya bence iyi geldi. Hani iletişimi tabii ki yüz yüze olmasını tercih ederdik hepimiz ama e, böyle şey Covid öncesi dönemde de işten güçten birbirimizi göremiyorduk. Yani doğru düzgün oturup sohbet ettiğimiz e, zaman sayısı da azdı.
Hı.
Şimdi en azından onu bir e, kırdık. Ya zaten evdeyim hani bir açayım yüzünü göreyim, bir hal hatır sorayım diye. Şey tabii e, hani iş konusunda e, ya bir gerçekten iyi bir kurumda çalışmanın faydalarını gördüm.
Değil mi?
Yani İ K S V'nin tüm ekipleri hepsi ayrı ayrı çalıştılar. Farklı projeler ürettiler. O çok kafa açtı.
Hı hı.
Hani böyle iyi hissettirdi, iyi geldi. Hani konu sadece biz ne yapacağızdan çıktı, başkaları ne yapıyor? Ee, onlara nasıl destek oluruz'a geldi. Orada e, Ha, tamam ben hala bu hayatta bir işe yarayabilirim kafasına geldim mesela.
Şeyle ilgili kişisel kısmından alalım bu kısmını. Ee, böyle önümüzdeki dönemlerle ilgili bir şeyin var mı? Ee, hissin. İşte hani böyle ne bileyim yaz geliyor, biraz daha iyi hisseder misin? Dışarılara çıkacak mısın? Nasıl planların var? Ee, önümüzdeki dönemle ilgili ne hissediyorsun?
Yazın biraz daha hissederim. Bence insanlar da biraz iyi hisseder. Ama sürekli dışarı çıkar mıyım? Hayır. O zaman hiçbir mantığı yok.
Hı hı.
Daha yani virüsün bulaşma yüzdesi e, şeyde değil. Çok büyük bir oranda değil. Büyük bir oranda bulaşma yüzdesi olmuş bitmiş olsa çoğunluk bağışıklık kazandı. Hani e, biraz daha rahat diyebilirdim ama şu noktada değil bence.
Hı hı.
O yüzden hani e, daha çok ev tarafında olmayı ya da arkadaşlarımla dışarıda yürüyüş yapma, işte dışarıda buluşma, e, çok kalabalık olmayacak şekilde devam etme e, mantığında olacağım. Ofise de bir, bir ay daha e, uzaktan devam edeceğiz. Bir aydan sonra dönüşümlü e, gitmeyi planlıyoruz. Herkes her an orada olmayacak. E, o yüzden hani biraz daha gene ev modu e, takılırım diye düşünüyorum. Biraz daha gözlemleyeceğim şu dönemi, yazı, e, sonbaharı. Sonbaharda çünkü yani e, ikinci dalga vesaire olur mu? Hani o soru işaretleri de var. O yüzden biraz sakin olmakta fayda var. Şimdi yetmiş gün evde oturduk, tamam bir Haziran oldu, bitti, çıkıyoruz gibi bir dünya yok şu anda. O yüzden sakin olmakta fayda var.
Senin bir de senin bir de festivaller, fuarlar ve Foo Fighters etrafında gezen bir e, uluslararası gezme
<laughs> İki kere gördüm bu arada sadece.
<laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Ee, sanki sürekli Foo Fighters'a gidiyormuşsun gibi yaşıyoruz da biz olayı.
Çünkü e, ilk konserde senin evinde kaldığım için Berlin'de senin en büyük anın o.
Evet. Yurt dışı olaylarını ne zaman yapabileceğini düşünüyorsun? Böyle bir ya da şey oluyor değil mi?
iki bin yirmi bir.
Aynen. Böyle bir şey geçti <laughs> diyorsun. Tamam.
Şu an geçen onu kimle konuştum? Ee, biriyle konuştum. Hani böyle çok fazla seyahate giden biriyim. İş nedeniyle de ama şey kişisel e, tatillerimi de festival, konserlere e, yönelik kullanan bir insanım. Beni biliyorsun, çok fazla öyle deniz kenarına gideyim şeyim yok. İşte sen deniz kenarında bir festival yapacaksın da ben ona geleceğim.
Aynen.
Genelde tatil şeyim bu.
Aynen. Aynen.
<laughs> Ama böyle bir ya şu an orada olmak istiyorum, çok sıkıldım, burada olmak istemiyorum gibi bir his gelmedi. Evet, hani gezmeyi isterim ama şu dönemde değil. Şu dönem ülkelerde çok tatlı bir durumda olmadığı için her şey bir düzelsin. İlk bir gene bir Londra Brighton yapmak istiyorum yani. Mayıs ayı, Mayıs ayı e, hep benim için şeydi.
İlk Londra mı?
Önce Brighton Great Escape'e Great Escape Festival'e gidiyordum. E, dünyanın en tatlı şehirlerinden biri. Üç gün boyunca.
Otururum biramı, biramı içerim diyorsun yani.
Tabii tabii üç gün boyunca sadece müzik dinleyip bira içtiğin bir festival ve sürekli yeni grup. Hani karşına her an böyle çok şaşırtıcı, böyle çok etkileyici bir şey çıkabiliyordu. Sonra da önüne arkasına Londra mutlaka iyi bir konser denk geliyordu.
Hayır.
İşte oradaki insanları görüyordum, Bengi'yi görüyordum. Arkadaşlarım var orada. Hani onları görüyordum. Umuyorum iki bin yirmi birde tekrar yaparım. Ama iki bin yirmi zor. O iş zor.
Bu dönemlerde biraz daha böyle hani ne bileyim evdeyken böyle işe mi gömüldün, kitap, film gibi böyle bazı işte ağırlık vermek istediğin şeylere mi ağırlık verdin? Hani verebileceğin bir iki örnek var mı? Nelerinde bir artış olmuş? Sevdiğin ya da sevmediğin de olabilir.
Bu dönemde şey kafasına hiç girmedim. İşte burada evdeyim, kendimi işte eğitmeliyim, hedefler koymalıyım, yeni bir dil öğreneceğim, yeni online klaslar alacağım. Bilmem. Hiç girmedim. Ona girenlerin yüzde doksanı da çok başarılı çıkmadı bu dönemde.
Evet.
<laughs> Onu da biliyorum. E, çünkü hani ne kadar evde vaktin olsa da e, konsantrasyon e, seviyenin çok yüksek olmadığı bir dönem. Sürekli şey e, kafa dağılıyor, başka bir şeye gidiyor, ne olacak sorusuna takılıyorsun. E, konsantrasyonum ilk bir ay o yüzden çok yüksek değildi. E, böyle yeni film, dizi oralara girmedim. Daha önce izlediğim, sevdiğim, e, bana iyi hissettiren şeyleri izledim. Biraz böyle e, akıl sağlığını düşünerek hareket ettim diyebilirim. E, çok yani işe güce gömüldüm ama böyle bir e, sevimsiz bir gömülme değildi. Hani böyle sakinleyip tamam şimdi ne yapıyoruz?
Hı hı.
Yol haritası çıkarmamız lazım deyip e, böyle yavaş yavaş böyle kendi kendimize projeler üretmeye başladık. Sonra bir İ K S V'nin diğer ekipleri bir araya geldi. Beraber projeler üremeye başladı.
Evet. Evet.
E, o iyi geldi. Yani zaten belli bir düzen kurdum. İşte e, dokuz civarı kalkıyorum. İşte dokuz buçukta bilgisayarımı açmış, hani böyle kahvem hazır bir şekilde oturmuş oluyorum bilgisayar karşısında. Böyle ofis gibi. E, asla şey yatak odasında çalışmıyorum. E, odada şey hani böyle yatakta e, bilgisayar başında olmak o bir yalan.
Evet, evet. O çok önemli.
Tabii bu dönemde hepimiz bir yemek yapma kısmına girdik. Yani dışarıdan sipariş olmasın diye. Ekmek yapanlardan değilim yani bir banana breadçi olmadım ama.
Ama bir taze fasulyenin de skill'lerini arttırdım diyorsun.
Yani biber dolmasıydı, zeytinyağlılara girişti. O güzel oldu, o iyi de oldu, iyi de hissettirdi. Uğraş sonuçta hani e, o güzel bir kafa oldu. E, sonra bir bak bakıyorum böyle saat zaten yedi sekiz olmuş.
Değil mi? Aynen.
E, iş bitmiş. Ondan sonra tekrar bir yemek. Zaten böyle restoran mı işletiyorum belli değil. <laughs> Tek kişiyim. Yemek yapıyorum. Sürekli bir bulaşık var yani. Hani konuyla da ilgili biraz <laughs> böyle ilk baş
Arkadaş kaç kişi geldi bu yemeğe falan.
<laughs> bir büyük tencere yemek yaptık diye bu kadar bulaşık var diye. Onu yıka, akşam bir şey izle derken vakit geçti.
Abi geçen gün, geçen gün bir Zoom, Zoom muhabbetindeyim böyle şey işte bir şeye çağırmışlar, bir markanın bir şeyi.
Birisi şey diye soruyor işte, ya arkadaşlar kaç kere bu bulaşık makinesini çalıştırıyorsunuz? <laughs> Artık onun anketi noktasına gelmiş hayat ya. Böyle üç iki birim falan diye insanlar da yanıt veriyor.
Ve gün başı, hani bu çok normal değil gibi gelmeye başladı.
Evet.
Onun dışında işte sonra yeni yeni böyle diziler, filmler, arada bir onlara bakar oldum. En çok yaptığım şey e, kitap okumakla, yani çok uzun süredir böyle kitaplara vakit ayıramıyordum. Evde de böyle birikmişti yani aldığım. Yani kitapçıya girersin.
Ya bu arada müthiş bir şey değil mi ya? Oturup böyle sakin sakin kitap okuyabilecek hayatı geri kazanabilmek yani.
Ya bizim öyle bir hayatımız yoktu bu arada. Hani gerçekten benim hiç öyle bir hayatım olmadı.
Ee, aynen.
Ee, bir de yani kitapçıya girersin böyle bayılırsın. Hani böyle şunu da alayım, bunu da alayım, aa bunu da okurum diye sonra o birikir birikir bir türlü okuyamazsın. Onları en azından bir yarıya indirdim. Ona seviniyorum.
Ya şey gibi bir durum illa var hani işte ne bileyim bazı ilerlettiğim kitaplar oluyor da hani orada on sayfa, gece yatarken beş sayfa falan da ya böyle geçen gün şey oldu işte, işte cumartesi günü e, böyle hani ne yapsam ne etsem kitap okuyayım falan dedim ve on beş <laughs> sayfa falan kitap okudum hani kitabı bitirdim, başka kitaba başladım falan.
Hı.
Bunlar böyle bizim için evet yani bizim için büyük, insanlık için bayağı küçük adımlar diye görüyorum.
Tabii tabii. Ya cuma cumartesi akşamları evde olduğum sayı yılda hani böyle beş.
<laughs>
Hani <laughs> beş ya da altı.
Mekancı olarak diyorsun.
Ya, ya etkinlik var ya başkasının etkinliği var. Hani sadece kendi etkinliğimizi ya da sevdiğin bir konser var ya da işte bir tatildesin, bir şeydesin.
Güzel de şeyler.
Hani kendini zaten sürekli eğer bugün konser yoksa bak ne zamandır görmediğim arkadaşlarımı göreyim, onlarla bir rakıya çıkayım gibi bir e, şartladığın için de hani böyle kalmış. E, bir de çok fazla şey, yeni şey dinledim, yeni albüm yani. Çıkan her şeyi böyle baştan sona dinliyorum. Sen, senle konuşuyorduk yani albüm dinleme alışkanlığını hala sürdüren biriyim. E,
Radar, radarını aldıklarına mı baktın yoksa böyle hani şey suggestion'lardan mı gidiyorsun? Nasıl oluyor? Yine.
İki taraf, iki taraflı. Yani zaten halihazırda sevdiğim isimlerin albümleri çıktı bu dönemde. Bir de hani e, bakın bu albümü dinleyin e, diye gördüğüm herhangi bir şeyi e, Friday release'ini dinledim. İyi de geldi. Baştan sona kulaklığı takıp evde bir şeylerle uğraşırken albüm böyle hani önce bir tur dinliyorsun, bir hazmediyorsun, sonra bir tur daha dinliyorsun.
Hmm.
E, onu yapamıyoruz çünkü şu dönemde. İşimizin sebebiyle de. <clears throat> Bu albüm çıkmış, bu iyiymiş, o işte bak yeni bir artist, o vesaire derken böyle hiçbirinin de hakkını veremiyor gibi hissediyordum. Şimdi onun da e, verir oldum.
Valla senle muhabbeti müzikle kapamak doğru bir şey oldu, e, durum oldu.
<laughs>
Çok teşekkür ederim güzel vaktin için. Nasılız'ın bu seferki konuğu e, <clears throat> hayattaki en sevdiğim tatlılardan bir tanesi olan Deniz Kuzuoğlu'ydu.
Ee,
Bir mukabele canım benim. Ben de çok teşekkür ederim.
umuyorum Salon İ K S V'de biraları tokuştururken, tuzlu fıstıkları bitirirken, biliyorum orada şimdi reklam yapmamak için <laughs> dükkanın adını söylemek istemedim ama e, oradan aldığımız tuzlu fıstıklarla artık.
Bizde fıstık yok biliyorsun ama yanda sevdiğimiz bir mekan var tabii. Orada şey yaparız, otururuz. Bir konser öncesi orada oturmayı da özledim.
Aynen. Öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben de seni.